Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. 29. Hikayemize ulaştık çok şükür. Bugünkü hikayemiz Er-Raculul Hakimu, Bilge Adam isminde bir hikaye. Kân ya mekan fi kadimiz zaman. Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Kâne hunâke raculun hakimun. Orada bilge bir adam vardı. Yaişu fi kariyetin. Bir yaişu yaşıyordu. Fi kariyetin bir köyde. Nasıl bir köyde? Zâtu tabiatin hallabetin. Yani inanılmaz doğası olan, harika doğası olan bir köyde yaşayan bilge bir adam vardı. Hallabe inanılmaz, olağanüstü, harika manalarına geliyor. Kâne sukkânuha, burada ha nereye dönüyor? Tabii karyeye dönüyor. Ve kâne sukkânuha ve onun sakinleri, orada yaşayanlar yubezzirûne, bezzera yubezziru, israf ediyorlar. Boşu boşuna harcıyorlar. Neyi? Ma öyle şeyleri ki yahsulûne efendim elde ettikleri şeyi aleyhi hasale ala elde ettikleri şeyi hilale senetil fillahiye. Bu sene fillahi ne diyebiliriz arkadaşlar? Yani Ekim yılı, Ekim dönemi falan diyebiliriz belki. Fellahiye normalde şey demek, tarım manasına geliyor. Tarım yılı diyelim. Yani tarım yılından kastımız ne? Hani ektikleri, biçtikleri dönem herhalde. Helale senetil fillahiye. Tarım döneminde efendim, tarım dönemi boyunca elde ettikleri şeyleri ne yapıyorlarmış? İsraf ediyorlar. Yubezzirun. Boş boş harcıyorlar. İstisnai, istisna olarak kim? Zâlike raculul hakim. Bu bilgi adam hariç. Bu bilgi adam hariç efendim bunlar tarım yılında. Tarım yılı çok kötü bir tercüme oldu farkındayım ama aklıma başka bir şey gelmiyor şu an. Çok Türkçe olarak da bildiğim bir şey değil bu. Neyse işte tarım döneminde diyelim, Ekim döneminde elde ettikleri şeyleri israf ediyorlar. Ellezi öyle bir adam ki bu kâne yapıyordu, yuhabbi'u saklıyordu, mahsulehu mahsulünü değil mi işte elde ettiği mahsulü, ürününü ezraiye, mahsulehu ziraiye efendim tarım ürününü saklıyordu. Lil eyyâmi sevda kara günler için. Eyyâm sevda kara günler için, kötü günler için tarım ürününü saklayan, biriktiren adam hariç. Ve kâne daimen ve her zaman yensahu nasihat ediyordu. Kime?
Sukkâne karyetihi. Köyünün halkına, köyünün sakinlerine nasihat ediyordu. Bil iddihari, saklamayı, biriktirmeyi tavsiye ediyordu ürünleri. Lakin dune cedva. İddihar bir şeyi saklamak, depolamak, biriktirmek, efendim tasarruf etmek vesaire gibi manalara geliyor. İşte modern Arapçada da işte stok yapmak, hani stokçu diye bir şey var ya, stok yapmak vesaire anlamlarına geliyor. Lakin dune cedve, ancak faydasız. Ve fefi ihde senevat, ve bir yılda halle faslu şitai. Kış mevsimi geldi. Halle geldi. Faslu şita. Kış mevsimi geldi. Lakin ancak dune, yine olumsuz, dune en tetesakat, yağmur yağmadan, velev ya da kar yağmadan diyelim. Velev katratun vahide. Bir damla bile. Yani bir damla bile yağmur yağmadan ne yaptı? Kış mevsimi geldi çattı. Ya da geldi geçti diyebiliriz. Tamam mı? Geldi. Efendim geldi geçti desek herhalde daha hoş olur. Ne dedik peki? Fekâne mevsimen, bir dönemdi. Fillahiyen, tarım dönemiydi. Selbiyen, faydasız, efendim, bereketsiz diyebiliriz. Selbi normalde olumsuz, negatif falan diye tercüme ettiğimiz bir kelime. Burada uygun olan herhalde verimsiz, bereketsiz bir yetersiz olabilir vesaire. Tarım dönemi idi. Haysu öyle ki kâne sukkânul kariyeti, köyün sakinleri fi hacetin mâsse, çok zaruri ihtiyaçtaydılar. Yani öyle bir durum oldu ki köyün sakinleri zaruri bir ihtiyaç içindeydiler. Neye? İlâ masdari litta'am. Yemek kaynağına. Yani yemek yapmak için bir kaynağa çok acil şekilde ihtiyaç duyuyorlardı. Ya da yemek malzemelerine falan da diyebiliriz. Yani mastar kaynak demek. Çok da böyle kendi kafamızdan tercüme yapmayalım. Litta'am, yani yemek yapmak için bir kaynağa ihtiyaç duyuyorlardı diyelim. Zehebe sukkânul karyeti, köyün sakinleri gitti. Zehebe sukkânul kariye. Nereye gitti? İler raculil hakim. Bilge adama gittiler. Racul hakim. Ve talebu, istediler. Minhu, ondan istediler. Neyse, el musaade. Yardım istediler. Ondan yardım istediler. Fekale, ve dedi ki bu yaşlı adam.
Lekad kuntu, ben yapıyordum. Eddehirul mahsul. Ben ürünü saklıyordum, depoluyordum. Ezra'i, yani tarım ürününü diyelim. Toplayıp saklıyordum. Munzu senevatin, yani yıllardan beri, min ecli için, min ecli hâzihil lahza, bu an için. Ben bu an için yıllardır tarım ürünlerini depoluyorum, saklıyorum. Ve fi kulli merratin, ve her seferinde, ve fi kulli merratin ve her seferinde ensahukum, nasihat ediyorum size, fiha, bu konuda, bi fi'li nefsi şey, yani aynı şey yapmanız konusunda size de nasihat ediyorum yıllardan beri. Kuntum, siz şöyleydiniz, kuntum tubezzirune fiha, siz ne yapıyordunuz? Orada israf ediyordunuz. Onu israf ediyordunuz. Neyi? Mehasilekum. Siz mahsullerinizi, ürünlerinizi orada o yıllarda yani israf ediyordunuz. Lakin ancak bir ragmi min zalike, bir ragmi min zalike, buna rağmen sevfe, gelecek zaman manası veriyor. Sevfe ektasimu ma'akum, size bölüştüreceğim efendim, ma öyle şeyi ki iddehartuhu, onu sakladım. İşte sakladığım şeyleri, yani sakladığım, depoladığım şeyleri size bölüştüreceğim. Raciyen, umarak, neyi umarak? Minkum, sizden umarak, en tugayyiru, değişmesini, neyinizin? Sulukekum, sizin davranışlarınızın, tasarruflarınızın değişmesini umarak ne yapacağım? Aranızda sakladığım, biriktirdiğim şeyleri ne varsa aranızda bölüştüreceğim, işte paylaşacağım diyebiliriz. Semi'a ehlul karyeti, köy halkı işitti. Ne işitti? Kelamel hakim, bilgenin sözünü işittiler. Ne diyerek işittiler? Kailine bi savtin murtefi', yüksek bir söz söyleyerek işittiler. Ne demişler? Ecel, ecel, evet demek ecel. Kelamuke, senin kelamın, senin sözün. Kulluhu, onun hepsi aynus savab, %100 doğrudur demişler kıymetli arkadaşlar. Ecel, naamla aynı mana.
diyebiliriz. Peki kıymetli arkadaşlar, yine bu hikayemiz de burada bitmiş oldu. 29. değil mi? 29. dersimiz de burada bitmiş oldu. Bir dahaki dersimizde artık son hikayemizi okuyarak bu çalışmayı elhamdülillah alnımızın akıyla bitireceğiz. Başlarken nasıl diyordum? Şimdi bitiyor elhamdülillah. Bir dahaki derste görüşmek üzere kıymetli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.